Jack Ward denen bu korsan on yedinci yüzyılın başlarında İngiliz korsan olarak faaliyet göstermeye başladı. Yani kendisi bir İngilizdi aslında. Ancak sonrasında İngiltere ile bazı sorunlar yaşamaya başladı. Böylece Jack Ward'un yolu Osmanlı İmparatorluğu ile kesişti. Osmanlı'ya göre Jack Ward çok iyi bir korsandı. Gel Osmanlı'ya çalış dediler. Jack Ward da Osmanlı'ya bağlı bir denizci olmayı kabul etti ve sonrasında Osmanlı'dan, Osmanlı'nın kültüründen o kadar çok etkilendi ki Müslüman olmaya karar verdi. Jack Ward İslam'ı benimsedi, Osmanlı'ya daha da ısındı ve sonralarda kendisinin lakabı da Yusuf Reis olarak değiştirildi. Bundan sonra da kendisi Akdeniz'de Osmanlı bayrağı altında faaliyet göstermeye başladı ve hayatına devam etti. Ve aynı zamanda kendisi ününe ün katmaya da devam etti, zaferlerini kazanmaya da devam etti. Böylece tarihi adını altın harflerle yazdırmayı başardı.
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası var. Düştük kara sevdaya, loy loy gönül güzel yarası var. Düştük kara sevdaya.